Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki namaz kılmayan bir insanın dualarının çoğu reddedilir. Kabul edilmez. Şimdi biz ya, namaz ne olacak ya, kaza edersin. Bir şey olmaz ya. Kim kılıyor ki ya? Hep böyle bir durum içerisindeyiz. Dedik ya şu anda günümüzde maalesef namaz kılanların sayısında ciddi bir azalma var. Kılanlar da tam dört dörtlük kılamıyor, kılmıyor. Ya sabah kılmıyor, öğlen kılıyor, ikindi kılıyor, işte akşam kılmıyor, cuma kılıyor, bayram kılıyor, öbürlerini kılmıyor vesaire. Ama kardeşlerim bizim şu kafamızda, aklımızda kendi isteğimize göre tasavvur ettiğimiz, çizdiğimiz yol İslam yolu değildir. Sen Kur'an'a inanıyor musun kardeşim? İnanıyorum. Peygambere inanıyor musun? Elhamdülillah. O zaman sen kendi kafana göre İslam'ı çizemezsin. Senin peygamberin İslam'ın yolunu çizmiş zaten. Senin kitabın İslam'ın yolunu çizmiş zaten. Bak Allah Celle Celaluhu cennet ve cehennem ehlinin konuşmasını zikretmiş. Namaz kılmamak en baştaki sebeplerden cehenneme girmeye sebep bir iştir. Ama biz bunları basite düşürdük. Ya hocam ben kimseye karışmıyorum. Kimseyle işim yok. Ama namaz da kılmıyorum. Allah yok, mükafatı yok. Namaz kılmayan adam diğer yaptığı iyiliklerden de mahrum olur. Defterine, amel defterine yazılmaz. Neden? Namaz kılmıyor çünkü. En baştaki vazifeyi sen kesmişsin. Allah sana emrediyor, namazını kıl. Ya Rabbi ben namaz kılamam ama senede bir oruç tutarım. Daha güzel, benim daha rahat. Neden? Beş vakit kılmayacak, senede bir Ramazan orucu tutacak. Kardeşlerim, keyfimize göre bir İslam dini yok. Namazsızlık büyük bir bela ve musibettir. Aynı zamanda namaz kıldığı halde de namaza layık yaşamamak da büyük bela ve musibettir. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem anlatıyor mesela, ey Bilal kâmet getir, ben de diyor gezeyim, kim namaza gelmiyor tespit edeyim bunları diyor Peygamberimiz. Şimdi bir şey olmaz ya, kaza edersin ne olacak? Özellikle adam işe gidiyor, kaza ederiz. Yolculuğa çıkıyor, kaza ederiz. Pikniğe gidiyor, kaza ederiz. Ya ne güzel ya. Bunu kim söylüyor size? Bunun fetvasını kim veriyor? Namazın kazası bu kadar basit mi ya? Kaza ne demek kardeşlerim? Biliyoruz bu kaza nedir? Şuradan birisi araba buradan gelir, frene basar, araba durmaz, çarptı, kaza oldu. Yani bilerek yapılan bir şey değildir kaza. E namazın kazası var mı? Var. Nasıl var peki? Bir, bir insan uykuya kalırsa namazı kazaya kalabilir. Ama nasıl uykuya kalırsa? Gece üçe kadar televizyon başında dur. Saatini kurma. Ye iç televizyonun başında uyuyakal. Sabah namazına kalkamadım ben. Bu değil. Erken uyudun, saatini kurdun, aile bireylerini uyardın, namaza kalkan herkesi kaldırsın dedin. Ama buna rağmen kalkamadın, bunun kazası olur. Ama sen keyfine göre televizyonun başındasın, ben şimdi bunu kaçırırsam olmaz, namazı kaza ederim. Böyle bir kaza namazı anlayışı yok. Yani biz sanıyoruz ki kılmayalım, biriksin biriksin, hepsini birden ödeyelim. Ya sen dünyadayken bile bir adam sana borç yapsa, otuz sene borç yaptı sana adam. otuz sene sonra geldi sana dedi ki ya benim otuz senedir sana borcum var. Her gün borç yaptım sana, otuz senede anca sana verebildim. Dese mi çok sevinirsiniz? Yoksa aldığı gün borcunu veren adamı mı seversiniz? Bellidir bu yani. Paranı anında getiren adamı seversin. Allah anında borcunu ödeyen insanı sever. Geciktiren insanı sevmez. Yani namaz kardeşlerim Allah katında bizi değerli kılıyor. Dolayısıyla Bilerek namazın kazası, ya ben bugün kılmayayım da kaza ederim. Böyle bir kaza anlayışı yok. Şimdi birisi çatıya çıksa, kendini aşağı atsa ne diyoruz biz? İntihar etti değil mi? Kazayla oldu diyor musun? Yok, adam bilerek attı kendini çünkü. E şimdi namazı bilerek kılmıyorsun, kazaya bıraktın. Sen intihar ediyorsun, kazaya bırakmadın namazı. Peygamberimizin dönemine bakın ya, namaz kılmayan var mı? Veya namaz kılmayan olduğunda Peygamberimizin döneminde Müslüman olup, sahabe olup namaz kılmayan öyle bir şey yok da arada olanlara da nasıl davranıyorlardı? Esnaflar nasıl davranıyordu? Toplumda sözüne değer verilmez, kız istese kızı verilmez. Şimdi bırakın namazı, artık adam diyor ki hocam ben diyor hani damat adayı arıyorum. Namazı falan geçtim diyor, din düşmanı olmasın yeter diyor. Bu hale geldik yani. Eskiden namaz kılsın derdik, namaz kılan birini bulalım. Şimdi din düşmanı olmasın da namaz kılmasın o ikinci planda. Veya ondan önce ne? Yani evine böyle kız istemeye gelince güzel bir arabayla yanaşırsan, tamam işte benim kızımın bahtı açıldı. Arabası, evi, işi varsa tamamdır. İmanı varsa diye sormuyoruz ama. Çünkü bu kardeşlerim mesele iman ehli olan insanların düşüneceği bir meseledir. Sen ahireti dert edinmiyorsan çoluk çocuğunun namazını dert edinmezsin zaten. Sen ahireti dert edinmiyorsan kaçırdığın namazı dert edinmezsin. Adam bir kaçırdığı futbolda bir gole, üzüldüğü futbol takımına kadar namazına üzülen adam var mı ya? Vallahi gözümüzle görüyoruz, adam derbide futbol takımı yeniliyor, adam ağlıyor buna ya. Ya kardeşim bu kadar cehalet olur mu ya? Senin cebine para mı giriyor? Bir şey mi kazanıyorsun? O adamlar top oynarken milyonlar kazanıyorlar, biliyorsunuz değil mi? Şu anda Türkiye'de en çok kim para kazanıyor derseniz futbolcular para kazanıyor. Günlük aldığı paralar bizim ömrümüze bedel olan para. Bir transfer oluyor adam, senin yedi ceddine yeter o para. Ama sen ne yapıyorsun? Oturuyorsun. Ne oldu? Moralim çok bozuk ya. Hayırdır ya? Namaz mı kaçırdın? Yok. Öyle bir derdi yok ki. Hayırdır Gazze'de bir şey mi oldu? E, umurunda değil ki. Ya dün akşam takım yenildi bizim. E ne oldu ya, bizim parti kaybetti. Vallahi parti kadar, vallahi maç kadar Allah'a değer vermeyen adama Allah değer vermez. Bu kadar basit.